Polikistik over sendromu. Polikistik over sendromu, kadınlarda yaygın görülen bir endokrin bozukluktur ve kadının vücudunda erkeklik hormonlarının yükselmesine neden olur. Bu sendrom kadınların hormonlarını ve insülin seviyelerini etkiler. Polikistik over sendromu neden olur? Polikistik over sendromunun çoğu semptomu normalden yüksek androjen seviyelerinden kaynaklanır. Polikistik over sendromuna katkıda bulunabilecek bir diğer faktör de insülin direncidir. Polikistik over sendromu belirtileri: yumurtalık kistleri, düzensiz adet dönemleri, kısırlık, aşırı kilo alımı, kilo vermede zorluk. Polikistik over sendromu tedavi. Polikistik over sendromu, bazı diyet ve yaşam tarzı değişiklikleriyle etkili bir şekilde yönetilebilir. Sağlıklı ve düşük karbonhidratlı diyet, stres yönetimi, düzenli uyku alışkanlığı, doğru ve dengeli takviyeler, aerobik ve direnç egzersizleri, endokrin bozuculardan kaçınmak.